Yüreğime yazdım seni. Düşlerde büyüttüm sana olan sevgimi. Kalbimin en güzel yerindesin şimdi. Sen benim canımsın sevgilim. Sen benim sol yanımsın. Sen gidersen kırılır kolum kanadım. Bükülür boynum. Bu kentte sensiz yetim, öksüz kalırım. Beni bırakıp gitme. Gitme bir yere, gidersen unutursun. Dilerim öyle olmaz. Aklımı firara vermişim bu gece. Kör kütük sarhoşum güzelliğinle. Sabahlar olmasın, güneş doğmasın. Sarmaş dolaş kalalım öylece. Gitme, kal bu şehirde. Biraz daha kal, sabahı bekle. Yarim, güzel bakışlım, ne olur gitme. Gözlerini kaçırma benden. Başını eğme. Gelsen beni dinle, bana veda etme. Bilirim gidenler dönmez geri. Dönseler de olamazlar eskisi gibi. Sen en iyisi gitme. Yağmurlar yağsın üstümüze. Çiçekler açsın o güzel yüzünde. Beni bırakıp bir yere gitme. Bir yudum aşkına muhtaç etme.
Bu baharda gidilmez,
Yağmurlarda gidilmez, aslında hiç gidilmez. Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.